Ben kendisinin de hayran olduğum için biraz araştırdım.
Allah'a emanet. Allah koru ya Rabbim ya Resulallah. Kız burada balina manina da vardır. Korkuyor insan. Efendim canım.
Ben şeyi çok merak
Ne?
Tut elimi sıkı sıkı tut.
ediyorum. Hiç tekneye binmediniz mi daha önce?
Ya tekneye biniyorum. Ama arkadaşlarıma böyle senin gibi tutunuyorum.
Ben
Korkuyorum.
şey daha...
Denizden korkuyorum.
Bir dakika kayda girin demedim. Ben şey yapayım. Benim olmamam lazım çünkü sizi çekeceğiz.
Ya lütfen.
Hayır şurada duracağım ben. Şurada duracağım.
Benimki tutacak elimi.
Ben tutarım.
Evet, iyi denk gelmiş bu. Denize sadece parmak uçlarını sokmuş kadına tekne batıyor şakası yapıyoruz. Ben buna da ayrıca şu anda tedirginim, neler olacak bakalım.
Suat gelir biraz sonra. Ben zaten buradayım çünkü benim gözükmemem lazım.
Aa.
Şey yapalım. Şu motor dursun sonra yavaş yavaş başlayalım. İlk sahne piyasasından başlayalım.
Tamam.
Burnum da aktı. Sen böyle doğal kadın mısın mı? Geçen sefer geçti dalgasına ne oldu biliyor musun?
Dalgasından ne oldu?
Sonra kafasını vurdu.
Ne dalga oldu? Ne dalga?
Ben açılış...
Ercan da bacağını vurdu.
Neyin? Jet ski'nin dalgasından.
Biri geçti önümüzden, işe gitmiştim konsere. Sosyete bir iş vardı. Gittik <laughs> neyse.
<laughs> Sosyete.
<laughs> Sosyete iş nasıl oluyor acaba ya? <laughs> Sosyete bir iş vardı diyor.
Konser konser.
O nasıl?
Dedim ama boyalardan.
Özel gece. Ha teknede.
Hayır, tekneden indirdiler. Sonra işim bitti.
Evet Bennur, sen başla röportaja. Biraz beceriksiz muhabir olarak kötü performansını sergile bakalım, görelim.
Ben başlayayım mı röportaja?
Başla yavaş yavaş.
Tamam.
Peki ben sana bakmadan başlasak? Suat.
Tamam olur, zaten ben açılış yapacağım, sonra şey yapacağım.
İyi hadi.
Merhaba çok değerli Show TV izleyicileri. Pazar sürprizine hoş geldiniz. Ben sunucunuz Bennur Duyucu. Bugün Boğaziçi'nin eşsiz güzelliği eşliğinde eşsiz güzellikte sesi olan müthiş sanatçı ablamız Kibariye.
Abla değildi, hanımdı. Abla sonrasındaydı.
Sanatçı ablamız mı? Bennur. Evet, güzel güzel bir saçma giriş oldu.
Niye bu kız korkup değil, gözü korkul duruyor?
Heyecanlandım ben. Eşsiz.
Hayatım açılışı aldık, eşsizden git.
Tamam.
Bir de rica edeceğim Bennurcuğum. İlerleyen dakikalarda abla diyeceksin zaten ama öncesinde hanım diye girmen gerekiyor ki çünkü ilk röportajın bu da senin.
Tamam özür dilerim demeyeceğim. Tamam.
<laughs> Evet, aslında benimki boş diyesim geliyor de Bennur.
Aslında benimki boş diyesim geliyor.
Hayır, hayır, hayır öyle bir şey yok.
Öyle biliyoruz ya.
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Tamam, onlar ne diyorsun yap.
Eşsizden gir.
Tamam. Eşsiz güzellikte Boğaziçi manzarasının yanında eşsiz güzellikte sesi olan Kibariye Hanım'la beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk güzel gözlü kızım benim. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Bugün size seyircilerimizin merak ettiği birkaç soru soracağım izin verirseniz.
Haydi sor, sor.
<laughs>
Evet, öyle saçma sapan sırıt, evet, evet, evet.
Sanat hayatına nasıl başladınız?
Manasız gülüşler, evet.
Bir de herkes size hayran. Bu kadar fazla hayranınızın olması nasıl bir duygu? Siz kimlere hayransınız?
Aa vay vay muhabbetlere bak. Güzel güzel konuştu.
Güzel soru.
3 tane soru iç içe sordum.
İlk başta ben şunu söyleyeyim. İnsanların beni bu kadar sevmesi
Evet. Siz Kibariye konuşurken arkadaşlar siz yavaş yavaş harekete başlayın.
neden? Doğallığımdan, kesinlikle
Anladım.
Şimdi sen şimdi aşağıya bir in.
doğallığımdan,
Şey yap. Biz başlıyoruz yavaş yavaş harekete.
sanatımdan, sesimden.
Sana gelip sorayım mı abi motor stop edeyim diye gelip sorayım. Ya da sen bana de o duysun.
Yok motor niye böyle çalışıyor diyeyim. Şey yap.
Tamam.
Evet. Röportajı kesip can yeleklerini giymelerini iste Cavit.
Diğer çıkanlar da, yeniler de çok güzel.
Röportajı kesmemiz lazım.
Ayrım yapmak istemiyorum çünkü birine söylersen biri kırılır.
Can yelekleri alttan takmamız.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Tekleri bir küçük bir arıza vardı.
Teknede çok farklı.
Şimdi altta bir altı bir kalkar mısın rica etsem?
Ay lütfen bir şey varsa kalkarım.
Vallahi yok. Ya yemin ettim ya bana şu anda bir şey yok.
Sorun yok yok hayır.
Çocuklarınız ölsün.
Önemli bir şey yok şu an sadece bir rica etsem
Vallahi.
Yılan mılan mı var?
kalkar mısınız oradan?
Ne yılan olur?
Yılan mı? <laughs> Yılan.
Hayır ya. Ne varmış?
Buyurun buyurun gelin buraya gelin.
<laughs> Bir şey yok.
<laughs> Yılan ne alaka? Deniz yılanı. <laughs> Denizin ortasında. Daha neler sayacak acaba?
Bir şey yok.
Hayır bir şey yok önemli bir şey yok emin olun.
Peygamber Efendimiz için.
Vallahi bir şey yok Kibariye Hanım. Aşk olsun ya. Aa, Allah.
E niye oradan ya?
Nerede arkadaşlar nerede? Alın hadi.
Bir şey yok.
Hızlı.
Aa, daha neler?
E Suat Bey'i niye kaldırdınız yanımda?
Yok bir şey alacağız o.
Koltuğun üstünde oturuyor can yeleğinin. Daha neler?
Bir yere gitmiyorsunuz biz önlem için alıyoruz.
Kibariye vallahi bir şey yok. Elini üstünde tutmanın.
Rahat olun.
Nasıl önlem için?
Şimdi hayır röportaj sırasında bir daha kaldırmıyorum, rahatsız etmiyorum. Şimdi almak istedi alsınlar.
Evet.
Evet bak ne kadar ikna edici konuştu Mustafa. Arkadaşlar biraz ürktü. Sonlarına doğru ben artık biraz daha ne olacağız bilemiyorum. Çok abartmayalım isterseniz. Zaten belli ki bayağı tedirgin olacak yani.
Suat'cığım pardon buyurun.
Takın arkadaşlar. Herkes can yeleğini taksın.
Ne oluyor?
Yok bir şey. Tamam bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Bu röportaj hayatta bitmez.
Bitecek, bitmek zorunda. Sen mikrofonu bırakma hayatım. Bennur, işim bu.
Birileri yelek giyiyor, bir şeyler olacak burada.
Bak, bak doğru biliyor. Rüzgardan da sulandı çok gözleri aslında.
Röportajı bitirmemiz gerekiyor.
<laughs> Bennur sen devam et röportaja. Yani biraz olsun algısı biraz dağılsın. Aklı başka tarafa gitsin.
Ay ya hadi.
Whitney Houston'ın çok güzel bir şarkısını seslendiriyorsunuz İngilizce. Lütfen rica etsek.
We'll always love you.
Yaşlar gözümden geliyor. Ne yapabilirim bilemiyorum. Neden oluyor biliyor musunuz? Çünkü gözlerim makyaja çok alışkın değil. Alerji oluyorum. Alerjim var. Bir de deniz böyle gidince, rüzgar gelince en doğuda söyleyemiyorum. Bu
Allah'ım Whitney Houston. Duy bizi. Evet. Cavit, size tekneden su boşaltma <laughs> işlemlerine başlayın bence. Teknemiz su almaya başladı artık. Hafiften
Peki size daha önce caz gırtlağınız olduğunu söyleyen
Hadi çocuklar gelin.
çok söyleyen oluyor hala.
muhteşem.
Ne oluyor ya?
Hadi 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 çabuk çabuk.
Bir şey yok sizle ilgili değil Kibariye Hanım. Sen devam et.
Siz balık çıkartmaya mı çalışıyorsunuz?
Tamam gel aşağı gel.
Bir de bölersek, çok bölersek olmaz. Siz hiç burayla ilgilenmeyin Kibariye Hanım. Ben buradayım, rahatsız, güvendeyiz.
kovayla su boşaltıyoruz ya.
Onu bitir, başka bir kova.
Evet Cavit Kaptan. Açıklama yap. Arkadaşlar tıpayı takmayı unuttular de. Ne tıpasıysa o.
Hayır bir şey yapmıyorum. Diyorum ki Suat'a da.
Nedenini soruyor. Neden su var diyor. Nereden geliyor?
Çünkü motor su kaçırmış.
Ya motor ben açıklayayım. Motor o şey bir şey takmayı unutmuşlar bizimkiler.
Onda bir sıkıntı yok yani.
O yüzden yani başka hiçbir şey değil.
Onda bir şey yok.
Bak çocuklar, yüzme bilmiyorum.
Ben ya Kibariye Allah'ınız aşkına bence bizim psikopat olmamız lazım sizi denize atmanız için.
Tamam bir önlem için söylüyoruz bunu. Şunu bir müsaade eder misin? Siz de giyin. Şuradan giyin. Ve takın hemen.
Gözümden yaş çok.
Şeyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar.
Evet, giydirin şu can yeleğini.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.